Okulların, tabii okulların durumuna bak. İzmir Atatürk Lisesi. Özellikle bu okulu sizlerle paylaşmak istedim. Satılık ya, okulu satacaklar neredeyse ya. Bak gerçekten okulu satacaklar. Allah'tan binayı falan satmamışlar. İzmir Atatürk Lisesi nedir diye bir, size bir bilgi vereyim. İzmir Atatürk Lisesi benim mezun olduğum lise. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında kurulmuş. Türkiye'nin en önemli, en yaşlı lisesi olabilir veya ilk üçün içerisindeki en yaşlı lisesi. Çok başarılı bir devlet okuludur. Her yıl, her yıl e, bin sekiz yüz seksen sekiz yılında yüz otuz altı yıllık okuldan bahsediyorum size. Ben bin dokuz yüz seksen beş yılı mezunuyum. Çok başarılı insanlar yetiştirmiştir. Çok başarılı insanları Türkiye'ye kazandırmıştır. Bu medya sektörü, tıp sektörü, siyaset sektörü, ekonomi sektörü, aklınıza gelebilecek, aklınıza gelebilecek her sektörde çok önemli isimler barındırmıştır bu okul. Ve milli mücadele sırasında, milli mücadele sırasında o okulun öğrencileri İzmir işgal edildiğinde Yunan kuvvetleri tarafından, o zamanki düşman güçleri tarafından ilk e, şeyde hatırladığım kadarıyla Eşref Paşa Parkı'nda o e, milli mücadeleyi İzmir, daha doğrusu İzmir'in işgalini e, yurttaşlar arasında organize edebilmek, ona karşı ayaklanma veya ona karşı dik durabilmek için orada metin okuyandır e, İzmir Atatürk Lisesi'nin öğrencileri ve öğretmenleri. Bu kadar önemlidir. Çok önemli bir yerdedir. İşte burada Alsancak semtinde, fuarın tam karşısında Lozan kapısının böyle güzide bir yerdir. Harika bir yerdir. Çok da büyük bir alanı vardır. Şu karşıda görmüş olduğunuz bina da çok eski bir binadır. İlk binadır. Yani şimdi e, tadilat bile yapamıyorlar binaya doğru. Şimdi İzmir'in bir de e, bir Milli Eğitim Müdürü var. E, Ömer Yahşi diye. Bildiğim kadarıyla Bilal Erdoğan'a da yakın bir adam. İlahiyatçı kökenli. İlahiyatçı olabilirsin ama laik eğitimden vazgeçemez. Umurlarında bile değil şimdi. Ömer Yahşi Bey e, bildiğim kadarıyla Bilal Erdoğan'a yakın birisi. Arkadaş bu e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü veya Milli Eğitim Bakanlığı çevre şehircilikte bir protokol yapıyor. Protokol yapıyorlar. Neredeyse okulu satacaklar ya. Bu kadar mı çulsuz kaldınız bir arkadaş? Şimdi bu okulun çok büyük bir bahçesi var. Bu okulun bahçesini yıllar önce okul aile birliği yönetiyor. Otopark olarak. Okula da gelir var. Çocuklara imkanlar sağlanıyordu, okulun tadilatı yapılıyordu. Zengin bir okul. Okulun bahçesi o kadar büyük ki okulun içerisinde e, top sahası. Bildiğin yeşil bir sahadan bahsediyor. Bak bir otoparktan bahsediyorum. Çok, yani yüzlerce arabanın alacağı. Top sahasından bahsediyorum ve okulun çevresi çok büyüktür, çok büyük bir adadır. Duvarları vardı, duvarları. O duvarları da satacaklarmış reklam parası için. Şimdi anladığım kadar yapılan protokolde Ee, otoparkı, bah- okulun içerisindeki otoparkı herhalde eşe dosta, yandaşa verecekler, işlettirecekler, tamam mı? Çevre Şehircilik'te Milli Eğitim'in yaptığı o protokolde. Top sahasında kiraya vereceklermiş. Onu da büyük bir ihtimalle eşe dosta, yandaşa verecekler. Onun planlamasını yapmıştır onlar. Siz merak etmeyin. Ve e, duvarları da reklam panosu olarak kiraya vereceklermiş. Okula ne verecekler? Okula hiçbir şey vermeyecekler. Ya arkadaş, okulun orası, okulun İzmir Atatürk Lisesi'nin yüz otuz altı yıllık e, okulun bu kadar mı çulsuz kaldınız? Bu kadar mı bu okula nefret besliyorsunuz? Şimdi bu Ömer Yahşi dediğimiz kişi var ya, İl Milli Eğitim Müdürü olan kişi, gencecik bir müdür vardı. İyi de müdürdü. Onu görevden aldı. Yerine başka bir müdür. Bildiğim kadarıyla yeni gelen müdür de yine bu uygulamalara karşı. Çünkü bunu söylüyorum, bu pilot uygulama. Bunu bugün burada başlatacak İzmir Atatürk Lisesi'nde, ondan sonra Ankara'nın önemli lisesinin bilmem nesine dalacaklar. Ondan sonra İstanbul'da önemli bir lisenin de aynı şekilde kiraya verecekler. O zaman meclisi de biz şey yapalım ya, kiralayalım. Nasıl olur? Ha? Reklam panosu, duvarlarını reklam panosu yapalım. İçindeki ne bileyim e, parklarını yapalım. Hadi meclis var, Cumhurbaşkanlığı sarayın etrafındaki duvarları da yapalım mı? Ne diyorsunuz? Ha? Güzel olur bence. Ha? Camilerin etrafındaki duvarlar, onlarda da duvarlar var. Reklam panosu olarak kullanabiliriz. Ha? İyi olur ha. Güzel olur bence. Yapsanıza. Hayır. Şimdi bu Ömer Yahşi Bey, geçmişte hatırlayacaksınız. Bu İzmir Marşı olayı onun İl Milli Eğitim Müdürü e, zamanıydı yine. İzmir Atatürk işte onuncu yıl marşıyla gündeme geldi. Böyle abuk abuk şeylerle gündeme getirdiler. E, ben bir kez daha buradan İzmir Valisi'ne, İzmir Valisi ismi de Süleyman Elban, İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Yahşi Bey'e sesleniyorum. Bakın, bu uygulamadan vazgeçin. Bu uygulamanın ben içeriğini tahmin edebiliyorum. Yandaşlara, yakın olanlara verebilmek. Otoparkı verelim işte Fatih'in tanıdığına, işte duvarları verelim Ahmet'in tanıdığına, sahanın içini verelim onlara bunlara, okula hiçbir şey vermeyelim. Ya okula ver ya, okula ver. Okul aile birliği işletsin ya, ne kadar güzel. Veya vakıf var bizim orada, veya dernek var. Onlara ver, onlar işletsinler, sen kontrol et. Yok, vermez. Onlardan bir şey yok ki, bir fayda yok ki onlar. Ama diğerlerinden fayda olacak. Adamlar bunu düşünüyorlar. Çünkü bakın, o okulun içerisine bu sefer mafya girecek. Otoparkın girdiği yere mafya da girecek. O çocuklar o arabaların etrafında değnekçilerin arasından okula gidip gelecekler. Kafaya bak sen, ne kadar güzel. Dışarıdaki panoları reklam olarak kim gibi, kimlerin cebine ne girecek. O yüzden Sayın Vali, Sayın Ömer Yahşi Bey, size sesleniyorum. Lütfen bu uygulamadan vazgeçin. Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum ve yani ne kadar farkındasınız bilmiyorum veya sizin talimatınızla mı oldu onu da bilmiyorum. En azından bir yeni hikaye yazabilirsiniz. Kendinizin siyasi ikbali için bir şeylere olumlu adım atabilirsiniz. Bu olay sizi var ya İzmir'de çökertir, çökertir. Hı.
Bugün Atatürk Lisesi'ni yapacaklar. Zaten çöküyorsunuz da ha, İzmir gibi yerlerde daha da çökersiniz. Bugün Atatürk Lisesi'nden başlar. üç yüz metre ilerisinde Namık Kemal Lisesi var. O da tarihidir. Onun da bahçesi. Hepsinin. Tabi bunlar tarihi lise. Tabii ona da çökerler. Diğer İnönü Lisesi var. Ona da yapılır. İşte böyle tarih, Mithat Paşa Lisesi var. Hadi onda da güzel arazi vardı, duvarı vardır vesaire gibi. Böyle tarihi okullara çöküyorlar veya böyle pazarlıyorlar ya. Ne satılık okul mu kardeşim? Okuldan bahsediyoruz. Git yapabiliyorsan mecliste de aynı şeyi yap bakalım. Git Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nün duvarlarına da yap. Zaman gösterecek bunu. Neyin ne olduğunu. Ee, tabii e, bunlar ne bu? Ne bu? Ha, bakayım bak bak bak. Tabii İzmir Atatürk Lisesi'nin bahçesi üç milyon altı yüz bin liraya otopark alanı. İzmir Atatürk Lisesi spor salonu bir milyon beş yüz bin liraya ve Konak Atatürk Lisesi'nin iki adet halı sahası bir milyon iki yüz bin lira. Oo, ne güzel bak ihaleler böyle. Ya çulsuz musunuz arkadaş siz ya? Ha? Çulsuz musunuz? O kadar büyük devletiz, büyük devletiz diyorsunuz. Bizim vergilerimiz nereye gidiyor arkadaş? Yapmayın bunu. Yapmayın. İnsanlara kötülük yapıyorsunuz. İnsanlar zaten buraya kadar doldu. Doldurmayın daha fazla. Doldurmayın çünkü öfkeleniyor. Ondan sonra da iki laf söyledikleri zaman size alınıyorsunuz. Vay vatan haini falan diyorsunuz. Kiminiz de işte beyni kaslarında olan kimi yabaniler de mecliste güç gösterisi yapıyor yani. Böyle durumlar yaşanıyor. Konak Gazi Orta, Ortaokulu bahçesi bir milyon dokuz yüz yirmi. Konak Nevvar Salih İşgören dokuz yüz altmış. Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi spor salonu bir milyon sekiz yüz bin lira. Bayraklı Nuri Atik böyle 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 devam ediyor. Bak resmi evrakta bu işte. Yazık ya, ülkeyi getirdiğiniz durum bu. Paranız yok, çulsuz, eğitim yok. Ondan sonra da okul sayısıyla da övünürsünüz. İşte altmış tane üniversite var da bu kadar üniversite var, bu kadar lisemiz var da bu kadar. Ne oldu? Nitelik mi var içinde? Paranız yok. Ya parasızlıktan bunu yapıyorlar. Ya da ya parasızlıktan, büyük bir ihtimalle parasızlıktan. İkincisi de yandaşları kollayabilmek için. Bilmiyor muyum ben bu ihalelerin kime gideceğini? Ya okulun içerisinde ne demek ya Allah Allah otopark işletmeciliği. Kapat o zaman okulu. Okulu kapat. Orayı da ne yapacaksan yap. Ha? Bugün sahasına çökerler. Bugün otoparkına çökerler. Ertesi günde tüm okula çökerler. Oradan da çıkartırlar, gönderirler. İşte Gazi Ortaokulu'nu, Namık Kemal'i, Atatürk Lisesi'ni, ne, ne bileyim İstanbul'daki başka, Ankara'daki başka başka şeyleri. En kötüsü bunları görme, görmeyen halkımız. Merak etmeyin, görüyorlar. Görüyorlar. Halk da konuşuyor. Kimisi konuşuyor, kimisi konuşamıyor ama konuşuyor.